Minecraft bedava nasıl yüklenir? Bugün size bunu göstereceğim. Hemen Google'a giriyoruz. Chrome'a da girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ah dur, girmedi. Şimdi buradan dur, yanlış yazdım. Minecraft APK yazıyorsunuz. Evet. Minecraft APK yazıyorsunuz. Bedava. İstediğinizi yükleyebilirsiniz. Beta, final. Final daha fazla megabyte istiyor ama olsun. Onlara da geçeceğiz. Bakalım. Android oyun kulüp. Evet. Böyle bir yere geliyor. Şimdi buradan geliyoruz buraya. Buradan beta indirmek istiyorsanız beta'ya basın. Finale istiyorsanız finale basın. Yani finalde normal Minecraft gibi, beta da o. Finalde de şey oluyor. Dur. Değişik bir Minecraft işte. Ben beta'ya basıyorum. İsterseniz basabilirsiniz. İstediğinize basın. Ama en uzun yazanlara basmanız lazım. Evet, şimdi buradan. Ama 100.000 like gelme. Ama bu arkadaşlar 100.000 like gelsin lütfen. Ay 100.000 diyorum. 100 like gelsin. En azından 15 like gelsin. <laughs> Gelmezse. Şimdi buradan telefon numarasına basıyoruz ya. Daha demin orada yeşile bastık. Çünkü ona basmamız lazım. Buradan çarpıya basıyoruz. Buradan çıkıp buradan buna geri geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi oyunu indir. APK indir. Bak gösterdiğim şeye basacaksınız. 0 APK dosyayı indir diye yazıyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz gösterdiğim gibi. Bakın buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi şuradan çarpıya cihazlarınıza zarar vermiyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Yani merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak. Yani orada yazdığı gibi yalan yani o. Gerçekten ama bir şey olmuyor. İndirince de göreceksiniz. Aa dur, ben normal olan şeyleri yapmadım. Neyse yüklenmezse yaparız. Evet.
Dosya indiriliyor. Arkadaşlar biraz böyle bekleyeceksiniz. Ben kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi buradan aça tıklıyoruz. Aça basacağız. Buradan kolay bir şekilde olacak. Burada beklemenize gerek yok. Çünkü çok çok kolay olacak. Burada. Şimdi buradan yükleye basıyoruz. Yükleniyor. Olmadıysa bir tane oyun silip ay, neyse. Onu göstereyim yüklenmezse. Yüklenirse inşallah. Evet. Evet. Ne zaman yükleneceği belli değil. Yüklenmedi. Bayağıdır. Hani konuşmuyorum. Bir şeyler düşünüyorum. Aa, şurada bir yaram olmuş. Neyse. Heh, uygulama yüklendi dedi. Aç'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aç. Bakın şimdi iyi izleyin. Bakın. <laughs> Şimdi iyi izleyin. Bakın. Nereden çıkacağım? Ben öyle yani böyle oradaki hile videosu gibi değil arkadaşlar. Yani bunu gerçekten çabamla öğrendim. Like atın lütfen ya. Bakın. Şimdi gösteriyorum. Hadi be. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Bakın Minecraft. Yüklenmediyse de bir tane uygulamayı siliyorsunuz. Herhangi bir sevmediğiniz uygulama. Sonra ayarları tıklıyorsunuz. Ve buradan depolamaya giriyorsunuz. Depolama. Hoppa. Öyle depolamaya basalım. Cihaz bakımı. Şimdi buradan şimdi temizliğe basacağız. Basacaksınız.
Gösteriyorum. Durun bir saniye. Şimdi buradan buna basacaksınız. Ve birkaç kere öyle basacaksınız. Sonra da buraya tıklayıp buradan bunu silip tekrar girip yapacaksınız. Öyle 3 defa yapın. Olmadıysa. Sonra da illaki olur arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.